Bu kuralları fark etmek için aslında bu hikayenin başladığı yere gitmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani biz zihnimizdeki bu kurallarla mı doğuyoruz? İşte ne olabilir? Her zaman başarılı olmalıyım. Başarısızlık bana yakışmıyor. Kendime yakıştıramadığım şeyler varsa.
Evet.
Şöyle bir hani kendimizi sorgulayalım, kendi içimizde bir yolculuğa çıkalım. Acaba neler olabilir diye pek çok programımızda belirtiyoruz. Bugünkü konumuz dolayısıyla da şöyle kendi hayatımızda bir yolculuğa çıkalım istiyorum. Ve hatta programın hemen başındayken seyircilerimize de hatırlatalım, konuyla alakalı sormak istediğiniz sorularınız veya iletmek istediğiniz görüşleriniz olursa ekranda gördüğünüz numara üzerinden ve sosyal medya hesaplarımız üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Sizin hayatınızı zorlaştıran kurallarınız var mı acaba? Bunların farkındaysanız, bunları değiştirmekle alakalı yaşadığınız zorluklar varsa bunlara dair de sorularınızı yayın esnasında cevaplandırmaya çalışırız. Burada işte bu esnekliğe geçememek, bu katı halde kalmak bizim sanki benliğimizin bir parçası ve biz bundan ibaretmişiz gibi zannedip daha yaşamımızın ilerleyen yıllarında da şöyle cümleler kuruyoruz. Ne yapayım canım, ben böyleyim. Esasında bu bizim doğuştan getirdiğimiz bir özellik değil, şekillenen bir yapı.
Evet.
Peki bu yapı nerede şekilleniyor? Nasıl ortaya çıkıyor? Biraz daha bu işin kaynağına bakacak olursak nelerle karşılaşıyoruz?
Birkaç boyutu var aslında. Söylediğiniz gibi zaman içinde şekillenen bir şey bu. Bir tanesi içinde bulunduğumuz çekirdek aile bana göre. Bir tanesi de kolektif bir bilinç, kolektif bir kurallar zinciri diyebiliriz. Şimdi içinde bulunduğumuz çekirdek ailede biz dünyaya geldiğimizde kendimize dair, dünyaya dair pek bir bilgimiz olmuyor. Yani boş bir levha gibi düşünebiliriz zihnimizi. Kurduğumuz ilişkilerle ve etrafımızda kurulan ilişkilerle biz kendimize ve dünyaya dair işte kurallar, algılar, böyle beklentiler, istekler, hayaller oluşturmaya başlıyoruz. Yani ben doğduğumdan itibaren ilk bakım verenlerim kimler olabilir? İşte anne baba, bizim kültürümüzde biraz daha böyle şey de olabiliyor. Anneanne, babaanne, işte hala teyze gibi. Onlarla kurduğum ilişki bana şunu öğretiyor. Ben diye bir şey var ve öteki diye bir şey var. Ve bu iki kişi arasında sınırlar, karakter özellikleri, davranış kalıpları, beklentiler, duygular, düşünceler var. Ve ben bunları deneyimleyerek bu zihinsel kurallarımı oluşturuyorum. Hem de onların kendi arasında kurduğu ilişki biçimini de gözlemleyerek bu kuralları oluşturuyorum. Örnek veriyorum. Babam işten geldiğinde öfkeli ve agresif bir şekilde geliyor diyelim. O zaman benim zihnimde işe dair şöyle bir çerçeve oluşabiliyor. Yani çalışmak agresyon, mutsuzluk, öfke, yorgunlukla bağlantılı bir şeydir.
Ben de böyle bir zihinsel çerçeve, zihinsel kural oluştuğu için yaşamım boyunca bu minvalde hareket etmeye eğilimli olabiliyorum. Nahoş bir görüntü aslında ama bildiğim şey o. Hani benim gördüğüm, dünyaya dair, çalışmaya dair gördüğüm profil bu. Ben de böyle öğreniyorum, böyle kaydediyorum zihnime. Dolayısıyla bunu tekrar eden, buna doğru giden adımlar atıyorum fark etmeden. Ya da başka bir şey, annemle annesinin ilişkisini gözlemliyorum büyürken. Çok böyle sevgi dolu, verici, fedakarlık var ama sınırların kaybolduğu bir fedakarlık değil. Dengeli bir fedakarlık, dengeli bir alışveriş var. O zaman ben zihnime şöyle bir şey kodluyorum. İkili ilişkilerde dengeli olmak şart. Dengeli olmak iyi bir şeydir. O zaman büyüdüğümde kurduğum ilişkiler de bu minvalde olmaya başlıyor. Çünkü
Yani olumlu kurallar da yine bu süreçte şekilleniyor değil mi?
evet.
Sadece olumsuz olmak zorunda değil.
Evet, yani hem benimle deneyimledikleri şeyler hem de birbirleriyle deneyimledikleri şeyleri ben direkt içime alıyorum ve diyorum ki hayatın kuralı budur. Böyledir yani. Aksi söylenirse bilemem çünkü görmemişim böyle bir şey. Bir söz var, bildiğin cehennem bilmediğin cennetten iyidir. İnsanlar yetişkin yaşamında danışanlar zaman zaman gelip bazı kurallardan diyeyim vazgeçmek istemiyorlar bilinç dışı. Kötü bir sonucu oluyor onun ama yine de onu bırakası gelmiyor.
Bir örnek verebilir miyiz buraya?
Örnek vereyim. Mesela diyelim ki
Benim aklıma burada doğrudan mağdur rolünde olduğumuz durumlar geliyor.
harika bir örnek. Diyelim ki mağdur, hayattaki rolü mağdur olmak.
Evet.
İş yerinde sürekli mağdur oluyor, romantik ilişkilerde sürekli mağdur, sosyal ilişkilerde mağdur. Yani her yerde bir mağduriyet yaşıyor, deneyimliyor bu insan. Seanslarda da genelde şöyle oluyor. Bu mağduriyetin kökenlerine indiğimizde bazı şeylerin değişmesi gerek. Sorumluluk almak gerek, belirsizlikten korkmamak gerek, daha cesur olmak gerek, belki kötü duyguya tahammülü arttırmak gerek. Şimdi biz bunun kökenine iniyoruz, fark ediyor ama değiştirmek istemiyor bilinç dışı bir şekilde. İşte ya seansları sabote ediyor, hayatındaki gelişmeleri durduruyor, kendini sabote ediyor. Çünkü mağdur olmasa nasıl bir dünyaya adım atacak bilgisi yok. Öyle bir şey deneyimlememiş. Muhtemelen çocukluktaki aile hikayesinde de benzer öykü var. Orada da gördüğü bu. Yani onun çerçevesi bu şekilde.
Evet.
Bu çerçeveyi yıkıp yeni bir çerçeveyi oluşturmak tabii ki mümkün ama biraz zor.
O yüzden genelde insanlar şey diyor, ben böyleyim dediğiniz gibi.
Evet. Hı hı.
Bu yaştan sonra da olur mu diyorlar ama olur.
Evet.
Ama oluyor.
Bu değişim için belli bir yaş sınırımız yok çok şükür.
Yok. Evet.
Her zaman mümkün. Biraz daha zor olduğu gerçeğini kabul edebiliriz. Yani bu böyle köklenmiş bir ağaç gibi.
Evet. Hı hı.
Daha gençken belki bir fidan, daha ilerleyen yaşlarda belki bir çınar.
Evet. Hı hı.
Ama ne olursa olsun buradaki kodların değişme ihtimali var.
Evet.
Çabayla beraber olacak, tabii sorumlulukla beraber olacak kısımlar.
Evet.
Çok sık vurguluyoruz bunu. Yani bu çabaya gönüllü olmayı, bu sorumluluğu almaya gönüllü olmayı çok sık vurguluyoruz. Kökenlerinden bahsediyoruz ya bunların oluşumunun.
Hı hı.
Çok güzel örnekler verdi Şeyma Hanım. Başka hangi kısımlara bakabiliriz Merve Hanım? Yani aile hayatında yetiştiğimiz ortamda bir doğrudan bizimle olan ilişkiden, bir şahit olduklarımızdan bahsettiniz.
Hı hı.
Bu kuralların, bu yapının oluşması karşımıza nasıl çıkıyor?
Bu kuralların, bu yapının oluşması <clears throat> aslında şundan da bahsetmek istiyorum. Yani bu sadece şimdi benim zihnimde bir sürü örnek dönüyor. Hepimizin öyle aslında. Herkes de kendi hayatından ya da deneyimlerinden bir şeyler de düşünüyor. Bu kurallar sadece aslında çekirdekten, küçükken işte o çekirdek ailemizden gelmiyor dediğiniz gibi. O çok önemli. Onun yanında aslında yetişirkenki hayat beklentilerimizden de geliyor aslında. Özellikle ergenlik ve genç yetişkinlik döneminde hayatın nasıl olduğunu yeni öğrendiğimiz dönemler. Ve bu zamanlarda bekliyoruz ki her şey bir şekilde yolunda gitsin. Çevremizde kendimizi kıyasladığımız durumlar oluyor. Özellikle kıyas konusunda bu noktalarda kıskançlık yaşadığımız deneyimler olabiliyor. Ya da işte kendimizle bir başkasını kıyasladığımızda daha böyle adil bir yapı beklerken bazen böyle olumsuz şeylerin bizim hayatımızda daha çok toplandığını ama diğer insanların bizden çok daha rahat ve mutlu yaşadığını görebiliyoruz. Belki biraz daha yanlı bir bakış açısı da oluyor aslında bu noktada ama böyle böyle aslında bir şey başıma geldiğinde kötü diyorum. İkincisi başıma geldiğinde bu bir kural olabiliyor benim için. Yani diyorum ki, genelliyorum, zihnimiz nasıldır biraz daha kısa yollar oluşturmak ister ya. Hep bundan sonra böyle benim için. İşte kendimi insanlara açmamalıyım, açarsam kullanırlar. İki arkadaşım da bu sorunu yaşamışımdır. Bundan sonra derim ki insanlara güvenmeyeceğim. İnsanlara güvenmek benim için artık olumlu bir şey, olumlu bir deneyim olmaktan çıkar. Yani daha nötr bir kuralken aslında erişkinlik döneminde bu kural benim için daha olumsuz bir yere evrilebilir. Ya da Mesela bu mağdurluk rolüne girerken orada aslında çok çekirdekten alıştığım bir şey var, durum var. Orada biraz aile içindeki rollerim de devreye giriyor aslında. Bu noktada ben bunu aslında bir sürü bir dizi deneyimle yaşamış, öğrenmişimdir ve bir sürü kural var altında. Mesela ben iyi bir insan olmalıyım gibi bir kuralım varsa, iyi bir insan olurken de destek almamaya alıştıysam, destek aldığımda demek ki ben kötü bir insan oluyorum. Ya da mesela örneğin muhtaç olmamalıyım gibi bir kuralım varsa, burada insanlardan destek almamalıyım gibi yine oluyor ama biraz daha böyle muhtaç olmamalıyım gibi bir şey olduğu zaman aslında kendimi yalnızlaştırdığım bir nokta.
Hı hı.
Yani muhtaç olmamalıyım noktasına girdiğim durumda ben aslında ne demiş oluyorum? Hayatta sadece tek başıma var olabilmeliyim.
Evet.
Ama bizim insan olarak böyle bir seçeneğimiz ve şansımız yok.
Evet.
Yani bir insanın bir insana ihtiyacı duyması demek, işte bir insandan destek almak istemesi, sevgi ve ilgi görmek istemesi demek muhtaç olmak değil aslında.
Acizlik değil yani.
Evet.
Evet ama biz bunu böyle kodlarsak biz sürekli hayatta bir zorlantı içerisinde yaşarız. Çünkü sürekli muhtaç olmamak adına bir sürü şeyi feda ederiz. Aslında orada kendimizi feda ediyoruz bir yandan da.
Evet. Hatta basit durumları bile muhtaçlık olarak da algılamaya başlıyoruz.
Tabii ki. Daha aslında kuralların, sıkı ve katı kuralların hayatımıza olumsuz etkisi bir yandan da böyle oluyor.
Hmm.
Çünkü ben ona tutunurken aslında kendimi ne kadar zorluyorum fark etmiyorum. Tek amacım onun oluşması.
Evet.
Yani muhtaç olmamak tek amacım orada. Ve ben bunu sağlarken aslında kendime ne kadar zarar veriyorum, <clears throat> ihtiyaçlarıma ne kadar sahip çıkmıyorum ve ne kadar kötü ve olumsuz deneyimler yaşıyorum hiç bunun farkında değilim. Zihinsel bir tutarlılık oluşturmak adına kural olduğunda aslında bir sürü şeyden vazgeçiyoruz, bir sürü alanda kendimizi feda ediyoruz diyebiliriz.
Bu benim aklıma şunu da getirdi. Bazen bir iş yapacağımız zaman bu herhangi bir şey de olabilir. Yani ev işleriyle alakalı da olabilir. Ben bir şey yapacaksam en iyisi olmalı. Onu ben yapıyorsam o işte hiçbir aksaklık olmamalı dediğimiz yerde.
Tabii bunlar da kural.
Hı hı.
Esasında mesela buradaki ben işimden bahsedebilirim.
Evet.
Benim burada tek başıma bir şey yapmamın hiçbir anlamı yok. Yani burada bu yayın aslında son planın son noktası gibi, yolculuğun son noktası gibi.
Hı hı.
Ama bu noktaya gelene kadar pek çok kişiden ve şu anda da pek çok kişiden destek almaya ihtiyacım var. Böyle bir muhtaçlığım var. Ama ben tek başıma her şeyin üstesinden gelmeliyim ve kimseden destek almamalıyım. Hele ki başkaları işin içine girdiğinde benim istediğim gibi yapamazlar gibi düşüncelerim de varsa o zaman bu müthiş bir tükenmişliğe doğru gitmeye sebep olacak.
Hı hı.
Ve hayatın her alanında, yani sadece mesleki olarak da değil, ev işlerinden çocuk yetiştirmeye kadar.
Evet.
Yani görüyor musun, hakkından gelemedi, kayınvalidesinden yardım istiyor.
Demesinler diye mesela kendimi çok daha zorladım ve dediğiniz gibi kendimize de sürekli böyle senaryolar oluşturuyoruz.
Evet.
Yani belki şuna da bakabiliriz. Bunlar bizim davranışlarımızı nasıl şekillendiriyor? Bizi acaba hangi kısır döngülerin, hangi tekrarlayan durumların içine sokuyor? Acaba bunu nasıl görebiliriz?
Vallahi konu çok güzel aslında. Şimdi siz konuşurken aklıma bir bununla ilişkili bir konu daha geldi. Yani bir boyut daha geldi. Sorunuzla da bağdaştırmış olayım. Şimdi biz kendimize ve dünyaya dair çeşitli beklentiler, düşünceler geliştiriyoruz ya. Bu iyi de olabilir, kötü de olabilir. Yani işlevsel de olabilir. Ama bizim işlevselliğimizi bozan bir yerde de olabilir hayatın her alanında. Örnek veriyorum. Diyelim ki annemin şöyle bir zihinsel kuralı var. Az önce verdiğiniz örnekten gideyim. Yardım almak acizliktir. O yüzden yardım almamalıyım. Şimdi böyle bir kuralla büyümüş annem. Zihninde böyle bir algıyla büyümüş. Bunu bana direkt olarak söylemese bile ara ara ben büyürken ufak tefek böyle yardım aldığımda, oyun kurduğumda örnek veriyorum ya da işte ilişki kurduğumda, yardım ettiğimde ya da yardım aldığımda orada bir acizlik kokan hava yaratıyorsa fark etmeden, bir bakışla olabilir, bir mimikle olabilir, bir ses tonuyla. Örnek veriyorum, arkadaşın Ayşe sınavdan 90 aldı. Seni de biraz çalıştırsın da sen de işte yüksek al.
Hmm.
Şimdi orada bir kinayeli, bir imalı şekilde gidiyorsa bunun tercümesi şu oluyor. Sen zaten yetersizsin. Destek alırsan acizsin ama gene de en azından yüksek not alma ihtimali var. Hani orada hem iyi duygu veriyor, yardım al, iyi bir şey, notunu yükselt gibi. Hem de kötü bir duygu veriyor, aciz, yetersiz. Şimdi ben bununla büyüdüysem yetişkin hayatımda insanlardan yardım alsam bile, romantik ilişkimde yardım alsam, sosyal ilişkilerimde yardım alsam, iş yaşamında yardım alsam bile içten içe sürekli kendimi yetersiz, aciz, başarısız hissetme ihtimalim yüksek. Dolayısıyla kurduğum ilişkilerde ya yardım alacağım ama yine kendimi çok kötü hissederek yapacağım bunu. Yani kendimle olan ilişkim bozulacak. Ya da hiç yardım almadan direkt kaçacağım.
Evet.
Bu da benim izolasyonuma sebep olacak ama şey diyeceğim, benim kimseye ihtiyacım yok.
Ve evet. Evet.
Şey var, bir arkadaşımdan şu sözü duymuştum mesela. Biz kendi göbeğimizi kendimiz keseriz. Şimdi bu aslında bağımsızlık kokan bir cümle gibi dursa da hani parantez içi bunun şu.
Tabii.
Ben yardım istediğimde kendimi çok kötü hissediyorum.
Hı hı.
Kendimle olan ilişkim bozuluyor. Dolayısıyla hani kendimi kötü hissetmektense daha az kötü, daha tolere edilebilir bir kötü hissediş ne? Yalnızlık. O zaman onu tercih edeceğim.